Dostlarım, tarihler 1912 yılını gösterdiğinde Elazığ'ın Maden ilçesinden milletvekili seçilen Ziya Gökalp'in ısrarla seçim bölgesindeki bakır ve krom zenginliğinden söz etmesine karşılık Almanlar buradaki zenginliğe göz dikmişlerdi. 16 Nisan 1927 yılında Fevzi Paşa'dan Diyarbakır istikametine doğru başlatılan Bakır Yolu ismindeki demiryolu girişimine paralel olarak 25 Haziran 1927 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen 1. Umum Müfettişlik Teşkiline dair kanunun verdiği rahatlıkla maden dağlarına yerleşen Almanlar, bakır cevheri çıkartılacak alan içindeki 16. yüzyılda yaptırılmış olan tarihi Kallar Camii'nin varlığını sürdürmesinden hiç memnun değillerdi. Yani Kallar Camii Almanların önünde büyük bir engeldi. Almanların imdadına Atatürk hükümeti yetişecekti. Nitekim ekranda bizzat 1928 yılında Mustafa Kemal imzasıyla Alman bakır şirketine parayla satılan, daha sonra yıktırılan Kallar Camii'nin belgesini görmektesiniz. İlgili belgede Kallar Mahallesi içinde bulunan binalar da dahil Alman bakır şirketine satılmıştı. Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu bu kararda yazanlar ise aynen şöyleydi. Etraf ve civarındaki binaların bakır madeni şirketine istimlak edilmesi, Kallar namıyla bilinen caminin mahalli heyeti idaresince takdir olunan 1500 lira bedel ile mezkur şirkete satışı Bakanlar Kurulu toplantısında kabul edilmiştir. İmza Mustafa Kemal. Atatürk önderliğinde Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu bu kararla Almanlara geçit vermeyen Kallar Camii'ni yine Almanların söz sahibi olduğu Ergani Bakır şirketine 1500 lira bedel karşılığında satarak sorunu halletmiş oldular. Böylece kendi malları üzerindeki bir tasarrufmuş gibi Kallar Camii'ni yok etme fırsatını ellerine geçiren Almanların önü açılmıştı. Ekranda 1930 yılında Deutsche Bank ve İş Bankası ortaklığındaki Ergani Bakır Şirketi tarafından el konularak yok edilen Kallar Camii'ni de içine alan Kallar Mahallesi'ni görmektesiniz.
Camilerimiz kapatıldı doğru, camilerimiz satıldı doğru, camilerimiz iş merkezi haline getirildi doğru. Bunların hepsini gördüm. Hepsine şahit oldum. Hakkında yazılar yazdım. Mesela Kastamonu'da Cumhuriyet Halk Partisi zamanında camiler satılmış. 33 tane camisi olan Kastamonu'da sadece 5 cami kalmış. Benim kayınpederim oranın çok köklü bir ailesinden. Onlardan dinledim. Kendi yaptırdıkları camiyi satın almışlar devletten ve açık tutmuşlar. Fakat bu defa kimse korkusundan camiye gelememiş. O camide müezzin olarak çalışan kişi ki kayınpederimin babası, o bana anlatıyordu. Kapının önüne çıkıyordum cuma günleri. Gelene gidene yalvarıyordum. Ya gelin cemaati tamamlayalım da cumayı kılalım diye. Kimse korkusundan camiye giremiyordu. Öyle devirler yaşanmış.
Dostlarım, Kallar Camii etrafında çıkartılan bakır cevheri ise işlenmemiş kara bakır halinde yıllarca başta Almanya olmak üzere batılı devletlere sevk edildi. 1939-1994 yılları arasında sevk edilen 530 ton işlenmemiş bakırla birlikte içindeki ortalama 500 ton altın ve hesabı dahi yapılamayan binlerce ton gümüş de Türkiye'nin kaybı olarak tarihe geçti. Kallar Camii'nin Almanlara satıldığı tarihlerde yapılan harf inkılabı da Almanları bir hayli memnun etmişti. Nitekim Alman Büyükelçi harf inkılabı hakkında şöyle diyor. Çoğu harfler Almanca yazım için uygundur. Bu Almanya'nın menfaatinedir. Yeni Türk alfabesinin Avrupa dillerine yazım olarak uyumu, Türkiye'nin Avrupa'ya kültürel ve ekonomik açıdan bağlanmasını kesinleştirmiştir. Alman Büyükelçi Nadonli, 5 Kasım 1928 tarihli raporunda gelişmeleri şöyle özetliyor. Bence Almanlar yönünden alınan tedbirlerle memnun olunmalıdır. Yeniliklerle Türklerin Fransız kültür çerçevesinden uzaklaştıkları, Almanya tarafından etkili olan Doğu Avrupa çerçevesine girdikleri görülmektedir. Bu gerçek bizim açımızdan menfaat sağlayabilir. Ekonomik kazanç temin edilebilir. Kabul edilmelidir ki kılık kıyafet, Avrupa kanunlarının kabulü, alfabe reformu, Türkiye'nin batılılaşması yönündeki başarılı adımlarıdır.
Benim ulaştığım belgelere göre vakıf malları çok sayıda satılmış, yüzlerce, binlerce örnek var karşımızda. Bunların bir kısmı cami, mescit, bir kısmı türbe mesela. Güreş kulübü yapılmış. İstanbul'da Küçük Su Camii minaresi yıkılmak suretiyle CHP ilçe başkanlığı yapılmış.
Dostlarım, bu videomda Kallar Camii'nin nasıl yıkıldığını ve milli servetin nasıl yok edildiğini sizlere belgelerle anlattım. Konuya ilişkin elimde arşiv olsun diyen arkadaşlar için Derin Tarih Dergisi'nin Kasım 2013 tarihli sayısını şiddetle tavsiye ederim. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.